Kuşadası Belediye Televizyonu'ndan hepinize merhaba, ben Gül Koyuncu. Kuşadası ve bölgemizde yaşanan tüm gelişmelerle haftanın son gününde bir haber saatinde daha karşınızdayız. Şimdi günün gelişmelerine geçiyorum. Kuşadası Belediye Başkanı Ömer Günel, kamuoyunda Mutlak Butlan davası olarak bilinen CHP'nin 38. olağan ve 21. olağanüstü kurultayına ilişkin açılan iptal davasının reddiyle ilgili olarak bir açıklama yaptı. Kamuoyunda Mutlak Butlan davası olarak bilinen CHP'nin 38. olağan ve 21. olağanüstü kurultayına ilişkin açılan iptal davasının reddiyle ilgili olarak bir açıklama yapan Başkan Ömer Günel, bizler yargının bağımsız, hukukun üstün, demokrasinin eksiksiz olduğu bir Türkiye için mücadele etmeye devam edeceğiz dedi. Başkan Ömer Günel'in açıklaması şöyle: Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurultayına ilişkin davanın reddi sadece bir parti meselesi değildir. Bu karar siyasete müdahale edilmesine, yargının siyasal mühendisliğe alet edilmesine karşı verilen bir demokrasi sınavıdır. Adalet yalnızca mahkeme salonlarında değil, toplumun vicdanında da tesis edilir. Bizler yargının bağımsız, hukukun üstün, demokrasinin eksiksiz olduğu bir Türkiye için mücadele etmeye devam edeceğiz. Aydın'da sağanak etkili olurken bazı cadde ve sokaklar göle döndü. Araçlar trafikte ilerlemekte güçlük çekti. Kentte çok sayıda ev ve iş yerini su bastı. Aydın'da dün akşam saatlerinde sağanak etkili oldu. Aniden bastıran yağışa hazırlıksız yakalananlar kapalı alanlar ile duraklara girerek korunmaya çalıştı. Sağanak nedeniyle bazı cadde ve sokaklar göle döndü. Çok sayıda araç yolda kaldı. Ev ve iş yerlerini su bastı. Ekipler tıkanan mazgalları açmak ve su tahliyesi yapmak için çalışma başlattı. Nazilli ilçesinde de sağanak yağış nedeniyle birçok mahallede ev, iş yeri ve yollar sular altında kaldı. Albay İbrahim Karaoğlanoğlu alt geçidi tamamen suyla dolarken trafik akışı durdu. Belediye ekipleri su basan ev ve iş yerlerinde tahliye çalışmaları sürdürdü. İlçede sağanak yağış nedeniyle maddi hasarın büyük olduğu belirtildi. Sağanak Aydın'ın İncirliova ilçesinde Sınırteke mahallesinde de etkili oldu. Dolu yağışı nedeniyle yaklaşık 6.000 dönüm pamuk tarlası zarar gördü. Kentin batı kesimlerinde dün sağanak etkili oldu. İncirliova'da sağanak ile birlikte dolu da yağınca tarım arazileri zarar gördü. Hasat döneminde yağışlar nedeniyle üretici ürününü toplayamazken dolu pamuk kozalaklarını yere düşürdü. Çamura karışan pamuklar zarar görüp toplanamaz hale geldi. İlk belirlemelere göre 6.000 dönüm pamuk tarlası doludan etkilendi. İncirliova Ziraat Odası ekipleri bölgeye gidip hasar tespit çalışmalarına başladı. Ürünleri zarar gören üreticiler devletin destek ve yardım programlarından faydalanmayı umut ettiklerini söyledi. İncirliova Ziraat Odası Başkanı Ali Oğuzhan Ülgüdür zararın çok büyük olduğunu belirtti.
Dün Sınırteke mahallemizde çok kuvvetli dolu yağış meydana geldi. Dolunun büyüklüğü neredeyse ceviz kadardı. Onun için bölgemizde, mahallemizde çok büyük bir zarar meydana geldi. Aşağı yukarı bizim Sınırteke mahallemizde 20 bin dönüm civarında tarım arazisine sahip. Bu arazinin yaklaşık 5-6 bin dönümü doludan ve yağmurdan etkilenip duruyor. Özellikle dolu ceviz büyüklüğünde ve gördüğünüz gibi pamukların yani %80'ini zarar vermiş, ancak üzerinde %20 civarında pamuk kalan arazilerimiz var. Tam hasat yapacağı zaman da böyle bir afatla karşılaşınca zaten zorla yetiştirmiş olduğu ürününü hiç hasat edemeyecek duruma geldi.
200 dekar pamuğumuz vardı. Bunu yaklaşık bir 100 dekar hasat ettik. 100 dekar alanımız doludan, fırtınadan zarar gördü. Yani hasat edilmeyecek şekle geldi desek yeridir. Yani bin bir emekle yetiştirdiğimiz ürünlerimizi hasat edemedik. Afetten dolayı mağdur olduk.
Valla biz de oğlumla birlikte yaklaşık 200 dönüm bir alanda çiftçilik ediyoruz. Her sene bahar dönemi geldiğinde içimiz kıpırdıyor. Yani toprakla karnımız doyduğu için her sene toprağımızı sürüyoruz bin bir umutlarla. Yetiştiriyoruz mahsulümüze. Yeraltı suları bak bizim bu bölgemizde üçlük, ikilik aktarmalı sularla zor zahmetle mahsulümüzü bu hale getirdik. İşte şu an mahsulümüzün geldiği durum bu. Yani biz devletimizden destek bekliyoruz. Bu pamuğu ben toplasam kime satacağım? Kim alır bu pamuğu? Bakın işte şurada elimde gözüküyor işte.
150 dönüm pamuk ektim. Ama büyük bir umutlarla ektiğimiz pamuk maalesef zaten maliyetlerin altından kalkılmıyor. Mazot, gübre almış başını gitmiş. Ama sonuçta bak sene sonunda bir de tam hasat öncesi bu afet başımıza geldi. Yani bundan devlet tarafından karşılanmasını istiyoruz.
İzmir'in Foça ilçesinde dün sel sularına kapılıp kaybolan Bülent Kaptanoğlu'nu arama kurtarma çalışmaları karada ve denizde sürüyor. Meteoroloji 2. Bölge Müdürlüğü Tahmin ve Erken Uyarı Merkezi'nin uyarısının ardından Foça'da dün öğle saatlerinde sağanak başladı. Sağanak nedeniyle birçok cadde ve sokak suyla dolarken ev ve iş yerlerini de su bastı. İlçede deniz ile sel suları birleşti. Bölgede AFAD, karayolları, devlet su işleri, emniyet, jandarma, belediye, itfaiye, sağlık ekipleri çalışma başlattı. İlçeye 12 saatte metrekarede 155 kilogram yağmur düştü. Yeni Foça Bucak mevkisinde yoğun yağış sonucu oluşan sele aracıyla kapılan Bülent Kaptanoğlu kayboldu. Evli ve iki çocuk babası olduğu öğrenilen emekli banka çalışanı Kaptanoğlu'nu bulmak için ekipler çalışma başlattı. Havanın kararmasıyla arama çalışmaları sadece karada devam etti. Bugün günün ilk ışıklarıyla birlikte 43 dalgıç ile suda, 80 personel ile de kıyıda arama çalışmaları sürüyor. Çalışmalarda 5 de drone kullanılıyor.
Doğal, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle Türkiye'nin en önemli turizm merkezlerinden biri olan Kuşadası'nda Belediye Başkanı Ömer Günel'le başlayan değişim kendini her alanda hissettiriyor. Bu kapsamda Başkan Ömer Günel'in ilk hizmet döneminde kente 80 futbol sahası büyüklüğünde yeni park ve yeşil alan kazandıran Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri çalışmalarını 2025 yılında da aralıksız sürdürüyor. Yaptığı alt ve üst yapı yatırımlarının yanı sıra çevrenin ve doğanın korunmasına da büyük önem veren Başkan Ömer Günel'in ikinci hizmet döneminde de kente yeni park ve yeşil alanlar kazandırılıyor. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri bu amaçla 2025 yılının Ocak-Eylül aylarını kapsayan 9 ayda gerçekleştirdiği çalışmalarla Kuşadası'na 70.450 metrekare daha park ve yeşil alan kazandırdı. Sahip oldukları temaları ve doğayla uyumlu modern peyzaj tasarımları ile de dikkat çeken park ve yeşil alanlar Kuşadası'nı nefes alan bir kent haline getirdi. Ekipler yapımı devam eden 6 yeni park ve yeşil alandaki çalışmalarını da tamamladığında Kuşadası 22.100 metrekare daha yeni yeşil alana kavuşacak. Belediye Başkanı Ömer Günel'in 6 yıllık görev süresince her geçen gün daha yeşil bir kent haline gelen Kuşadası'nda kentin farklı noktalarına 9 ayda 653 ağaç, 20.150 adet de çiçek ve ağaççık da dikildi. Yapılan çalışmayla kent estetik bir görünüme kavuşurken ekolojik açıdan da zenginleşti. Kuşadası Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri ayrıca inşaat ve üst yapı çalışmaları nedeniyle kesilmesi gündeme gelen ağaçları da dikkatli bir şekilde başka alanlara taşıyarak yeniden yaşama şansı verdi. Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri park yapım, yenileme ve ağaç dikim çalışmalarının yanı sıra kent içinde bulunan kavşak ve refüjlerde yürüttüğü peyzaj çalışması ile de Kuşadası'na büyük bir estetik kattı. Kavşak ve refüjler bitki dikimi için elverişli humuslu toprak ile kaplanarak Akdeniz iklimine uygun çiçek ve ağaçlarla renklendirildi. Otomatik sulama sistemlerinin kurulduğu refüj ve kavşaklarda çimlendirme çalışmasının yanı sıra dolomit taşları ile çeşitli ağaç kabukları kullanılarak yapılan kuru peyzaj tasarımı da kent sakinleri tarafından beğeniyle karşılandı. Kent sakinlerinin park ve yeşil alanlarda daha huzurlu ve güvenli vakit geçirebilmeleri için parklara yüksek çözünürlüklü güvenlik kamerası yerleştiren Kuşadası Belediyesi bakım ve onarım çalışmalarını da ihmal etmedi. Bu kapsamda Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri kent genelindeki parklarda bulunan 185 çocuk oyun grubu, 180 spor aleti ve 1120 kent mobilyasının bakımını yapıp eskiyenleri yenileriyle değiştirdi. Kuşadası'nda Sağlık Bakanlığı'nın yürüttüğü Sağlıklı Çocuk Sağlıklı Gelecek projesi Reşat Nuri Güntekin İlkokulu'nda düzenlenen etkinlikle başladı.
Açılış programına İlçe Milli Eğitim Müdürü İbrahim Ataman ile Kuşadası İlçe Sağlık Müdürü Doktor Başak Durmuş Öztürk katıldı. Programda öğrencilerin hazırladığı halk oyunları gösterisi beğeni topladı. Ardından öğrencilerin açtığı sergi gezildi. Proje boyunca Kuşadası genelinde öğrencilerin sağlık durumları, beslenme alışkanlıkları, ağız ve diş sağlığı ile fiziksel gelişimleri uzman ekipler tarafından titizlikle takip edilecek.
Buradaki etkinliğimiz aslında Sağlık Bakanlığımız ve Milli Eğitim Bakanlığımızın imzalamış olduğu bir protokol kapsamında burada çocuklarımızdayız. Çocuklarımızın sağlıklı yaşanmaları ve sağlıklı yaşam bilinci kazanmaları amacıyla burada görev almaktayız. Bir parça da geri planda görev almaktayız. Sağlık elçisi çocuklarımızla birlikte görev alıyoruz. Onlar ön planda arkadaşlarına nasıl daha sağlıklı olmak gerektiği, sağlıkları için nelere dikkat etmeleriyle ilgili bizler adına burada görev alıyorlar ve bizden çok daha eğlenceli, çok daha güzel bir şekilde onlarla vakit geçiriyorlar, onlara bilgileri aktarıyorlar. Biz onlarla olmaktan dolayı çok mutluyuz.
Etkinliği nasıl buldun?
Çok güzel. Çocuklara anlatıyoruz, onlar da öğreniyor. Tek billerin gelmesi de bence çok iyi oldu.
Buradaki görevin ne?
Biz burada sağlıklı beslenmeyi anlatıyoruz arkadaşlarımla beraber. Gelen billere buradaki meyve sulardan ve meyveden veriyoruz. Meyvenin içinde C vitamini var. Onları yiyerek sağlıklı oluyoruz. Su da çok su içmeyi gösteriyor.
Burada mandalinanın ve suyun önemli yanlarını anlatıyoruz. Sağlıklı beslenmek için sağlıklı besinler et, süt, yumurta, peynir, sağlıksız besinler çikolata, şeker, kurabiye, bunları çok tüketmemeliyiz. Yapışkan yiyecekler dişlerimize yapışıp çürütebilir. Diyetisyene gitmek için ilk önce doktora gidip kan tahlili yaptırıp sonra diyetisyene gidip belimizi boyumuzu ölçtürüp nasıl kilo vereceğimizi söyler.
Ambulansın içinde sedye, sonra serum asma yeri, tansiyon aleti, stetoskop gibi hastane aletleri var. Sedye bizi hasta olduğumuzda ambulansla hastaneye götürmemizi sağlar. Stetoskopla kalbimizi dinleriz, tansiyonumuzu ölçeriz. Sonra şeker aleti de vardı, şekerimize bakar. Ben etkinliği sevdim. Şimdi standları gezeceğiz sınıfımız 3D ile. Bakacağız yani neler var.
Evet.
Haberimizin sonunda limanımıza gelecek gemilere bir göz atalım. 25 Ekim Cumartesi günü Sun Princess 08-18 saatleri arasında, Viking Star 07-17 saatleri arasında, Spirit of Adventure 08-17 saatleri arasında, Celebrity Discovery 07-13 saatleri arasında, Norwegian Pearl 13.30-21 saatleri arasında limanımızda olacak. 27 Ekim Pazartesi günü Norwegian Viva 06.30-13.30 saatleri arasında, New Stentam 07-19 saatleri arasında, Azamara Onward 09-22 saatleri arasında, Marella Explorer 09-18 saatleri arasında limanımızda olacak. Sırada hava durumu ve para piyasaları var. Döviz ve altın piyasalarında haftanın son işlem gününde düşüş eğilimi devam ediyor. Dolar 41 lira 97 kuruşa gerilerken Euro da 48 lira 88 kuruşa düştü. Altın fiyatlarında da benzer bir tablo görülüyor. Gram altın 5482 lira 79 kuruşa indi. 25 Ekim Cumartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz sağanak yağışlı 25 derece, gece ise kapalı 20 derece olacak. 26 Ekim Pazar günü Kuşadası'nda hava gündüz puslu 25 derece, gece ise kapalı 19 derece olacak. 27 Ekim Pazartesi günü Kuşadası'nda hava gündüz çok bulutlu 26 derece, gece ise kapalı 20 derece olacak. Kuşadası Belediye Televizyonu'nda bir haber saatine daha sizlerle birlikte olduk. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.